Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ekim ayının I ve İ fal yorumuna başlıyoruz. Zaten bu I ile İ aynı e, işi görüyor. Aynı derecede geçerlidir. Evet arkadaşlar. Birisi size diz çöküp kendini affettirecektir. Aranızda geçen herhangi bir problem sonuçta e, hallolunacak. Yani e, güzel bir şekilde sonuçlanacak. O kişi gelip dizüstü sizden af dileyerek siz o kişiyi affedeceksiniz. Ayrıyeten, ayrıyeten bir bayan çok üzülüyor. Aşırı derecede bu gönül ilişkisi olan bir kişiyle bir ayrılık yaşamıştır bu. Ve kendisini en yakın arkadaşıyla yan yana o kafasını onun dizine koyarak bir teselli arıyordur. Evet, şu bayan şu anda yani gözyaşı, gözyaşı bile var. Çok üzüntülü biri. Evet arkadaşlar. Yolunuz var. Kısa yollarınız var. O kısa yolunuz açık, temiz, güzel. Ayrıyeten dışarıdan hanenizden gelen bir bayan, dışarıdan haneden gelen bir bayan sizinle çok özel bir konuda bir konuşma yapacaktır. Bu yapacağı konuşma da pek hayra alamet değil. Pek hayra bir alamet değil. Bu kendi çıkarları doğrultusunda sizin biraz kafanızı karıştıracak. Bu dışarıdan gelen kişi kimse. Bazı şeylerde kafanızı bir karışıklığa e, sebep olacaktır. Onun için o kişi de eğer biliyorsanızsa çok fazla da taviz vermenizi e, istiyorum. Ayrıyeten e, deniz yolu çıkmış. Bir deniz yoluyla biriyle bir seyahate çıkacaksınız. Çıkacağınız yolda ama yalnız değil, biriyle çıkacaksınız. Ama o gideceğiniz yolda deniz yolu geçeceksiniz. Evet, gidişinizde gelişinizde temiz, ferah. Herhangi bir problem olmayacaktır. Nasipleriniz parça parça bölünmüş. Bu nasipleriniz bir türlü böyle bir araya gelmiyor. İstediğiniz zaman e, olması gereken, tam zamanında olması gereken şeyiniz bir anda engel var sanki, o iş olmuyor. Bir anda sanki böyle bir üzerinizde kara bulut gezmiş gibi olaylarınız hep tersine dönüyor.
Üzerinizde acayip derecede bu harfte olan kişilerin de büyük bir e, sıkıntı, nazarları da vardır. Evet. Yani dışarıdan bazı kişilerin pis nefsi üzerinize çökmüştür. Ayrıca hane içerisinde bir önemli konuya toplu beraberce bir şeye karar vereceksiniz. Hane içinde, tabi bu hane içinde olanlar yabancı değil. Ee, şöyle e, kan bağı olan kişiler de vardır. Ayrıyeten ama dışarıdan da iki tane yana yabancı, yine o konuyla alakalı olan o kişi de o konunun içinde var. Bir konunuzu, bir olayınızı toplu bir şekilde karar verme dönemine gireceksiniz. Evet, harfleriniz var arkadaşlar. Yine e, önceki yorumlarımdaki gibi başında, ortasında, sonunda fark etmiyor. U harfi zaten U ile Ü aynıdır. Aynı. U harfiniz var, K harfiniz var, E harfiniz var, M harfiniz var, S. S harfiniz de var. O. Zaten O ile Ö aynıdır. Evet, bu harflerimiz de var. Evet arkadaşlar, bu saydığım harflerde olan e, bazılarınızda bir e, bir barışma yine olayı olacak ama bazılarınızda da bir tehlike görünüyor. Ona da çok dikkat etmeniz gerekecek. Yani bazı çıkan harflerinizde zaten ben bu harfleri saydığım zaman kimin e, dost, kimin düşman, kimin nereden ne darbe gelir onu sizin kendiniz artık analiz edeceksiniz. O saydığım harfleri siz tanıyacaksınız. Bazılarınızda evet böyle bir e, kırgınlık, bir barışma gibi bir, bir adım öne bir olay olacak. Ama bazılarınızda da bir e, tehlike söz konusu vardır. Evet. Yine böyle bir e, biraz da şu e, şeye dönelim arkadaşlar. İş hayatınıza. İş hayatınızda evet bazılarınızda bir sonuç beklediğiniz bir e, olay var. Bu eğitim alanınız olabilir. Bir iş yere başvurma olayınız olabilir. Eğitim olayı olabilir. Evet. O e, sonucu alacaksınız. Sonuçlarınız olumlu. İleriye dönük adımlarınızı tek tek saymaya başlayacaksınız. Evet, önünüzde zor bir e, iş, zor bir görev sizi bekleyebilir ama sonuçta bunu başaracaksınız.
Evet, arka arkaya yine haberleriniz var. Güzel haberler alacaksınız. Evet, e, ayrıyeten bir bayan bir erkeğe sırtını dönmüş. E, sanki bu bayan bu erkek ikisi aynı yerde kalıyor. Beraber sanki bir yaşama, bir evin içinde yaşamışlardır. Ama nedense bu adam eline valizini almış bir yola çıkma e, planında ama bu olaydan sebepten dolayı da bu bayan kimse ona arkasını dönmüş. Yani gitmesini istemediği halde bir üzüntü, bir keder onu bekliyor. Evet. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, evet. İki ağaç. İki tane çam ağacı. Ortasında da bir söğüt yine var. İki tarafı çam ağacı, bir taraf bir ortasında da sade bir söğüt ağacı vardır. Bu kişiler böyle bir konuşma yeri planlı olarak böyle bir ağaç altında bir bayan bir erkek baş başa bir konuşma yapacaklar. Ama bunların etrafında hiçbir insan sanki yok. Öyle bir ağaç altında iki tane böyle gür çam ağacı, bir tane de söğüt ağacının altında ikili kişi arasında bir konuşma olacaktır. Aralarındaki bazı bir problemi ikisi kendi aralarında halletmeye çalışacak. Evet, evet. Evet arkadaşlar, güzel bir atınız düşmüştür. At Murat'tır. Muradınızı alacaksınız. Niyetlendiğiniz bir şeye nail olacaksınız. İsminin içinde E harfli olan E ile S, E ile S harfli olan, bu harfte olan arkadaşlarımızda aralarında bir tatsızlık başlayacak. Hiçbir bir şey yokken ortadan birdenbire aralarında bir köprü oluşacak. Bir köprü oluşacak. Evet, bunların da biraz e, aralarında yani bir gerginlik bayağı bir sürebilir. Çünkü e, fincanımızda gösterge olarak böyle gösteriyor. Evet.
Bir hafif erkek, sırtı hafif kamburu çıkık. Kambur değil, sadece sırtı böyle hafif dışarı doğru çıkan bir erkek. Bu yanında da bir e, bayan var. Bu bayan e, bunun e, yakın, sürekli bununla görüşüp konuştuğu bir kişidir. Bu ikisi de tekrar yine bir plan peşindeler. Bazı şeyleri kendi himayelerine, kendi kazanç olarak kendilerine çekmeye çalışacaklar. Ama siz bunu eğer biliyorsanızsa bu kişiye de bu fırsatı vermeyin. Sırtı hafif çıkık böyle, kambur gibi. Yanında da böyle bir suratı hafif sivri gelen bir bayan var. Bunların ikisi de çok plan proje peşindeler. Eğer tanıyor biliyorsanızsa onu artık siz de takibe alın. Bu kişilere de fırsat vermeyin. Evet. Evet, bu niyetiniz olsun diye güzel bir mumunuz, mum yanıyor. Bu mumun simgesi de olan dileklerinizin yerine gelmesi olarak sayılır. Ee, niyetiniz olacak arkadaşlar. Niyetiniz olacak. Ama biraz bazı şeylerde bir mücadele edeceksiniz. Aşk hayatında olsun, iş hayatında olsun ama biraz zor günler sizi bekliyor ama başaracaksınız. Biraz sabretmeye çalışın ama olacak. Pes etmeyin. Hepsi gelecektir. Evet. Yine çevrenizde aslan gibi kuyruklu biri var. İri yapılı, böyle iri yapılı bir kişidir bu. Kuyruklu. Evet, bu kişinin arka tarifindeki isminin içinde de T harfi var. T. T harfli olan bir kişi kuyruğunu çok sallıyor böyle. Bazı şeylere böyle e, engel olmaya çalışacak. Bazı şeyleri böyle olan şeyde olmaması gerektiği için elinden gelen bütün imkanlarını sağlamaya çalışacak ama sizler bunun çabuk farkına varacaksınız. Bu kişinin çabuk farkına varacaksınız ve o kişinin önüne bir duvar çekeceksiniz. Yapacağı işinde başarılı olamayacak bu kişi. Evet arkadaşlar. Yine böyle iki dağ arası yollarınız var. Tabağınızda da uzun yollarınız çıktı. Bu uzun yollarınız iş hayatı da olur. Eğitim düzeyinizdeki yine diyorum gidecek olan yerleriniz de olabilir. İkisi de açık, ferah, temiz. Evet arkadaşlar, bugünkü Ekim ayımızın I ve İ harfimizin yorumunu burada tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.